Herkese merhabalar. Ben Cesur Başbuğ, Almanya Dortmund'dan hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Çok önemli bir video ile birlikteyiz. Almanya ile ilgili bugün bahsedeceğiz. Alman ekonomisinden, Almanya'da nasıl gelip iş bulabiliriz, hangi alanlarda işler var, biraz bunlardan bahsedeceğiz. Çünkü en çok bunlardan soruyorsunuz. İşte Cesur Bey, Almanya'ya gelsek ne iş yapabiliriz, ne edebiliriz? Bakın arkadaşlar, şuradan başlayalım. 2023 yılında Almanya yaklaşık yarım milyon insan alacak. Yarım milyon daha doğrusu işçi alacak. İşçi açığı var Almanya. Almanya biliyorsunuz Avrupa'nın ve dünyanın en iyi ekonomisinden birisine sahip olan ülkelerden bir tanesi. Yani ekonomi olarak Almanya çok yüksekte olan bir ülke. Hemen hemen en iyi araba modelleri bile biliyorsunuz Almanya'dan çıkıyor. İş açığına geldiği zaman en çok aranan meslekler hangisidir derseniz tabii ki en çok Almanya'da inşaat olsun, işte efendime söyleyeyim temizlik işleri, yaşlı bakım olsun, bu gibi sektörlerde her zaman iş bulabiliyorsunuz. Mesleğiniz varsa, hani tabiri caiz elimizde kolumuzda altın bir bilezik diyoruz ya, mesleğin varsa altın bir bileziğiniz var. Eğer mesleğiniz varsa Almanya'da problemsiz olarak zaten iyi maaşlara çalışabiliyorsunuz. Eğer mesleğiniz yoksa pek iş bulabiliyor musunuz? Tabii mesleğiniz yoksa dahi iş bulabiliyorsunuz. Yani Almanya'da işsiz kalma durumunuz yok arkadaşlar. Şimdi duyuyorum, işte benim Almanya'da bir akrabam yaşıyor Cesur Bey. Dedi ki Almanya'ya gidersen işsiz kalırsın. Benim işte bir arkadaşım var. Sakın gelme Almanya'da, herkes sokakta aç, sefalet içinde. Almanya bitmiş, Almanya batmış. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Tekrar ediyorum, Almanya'da işsiz kalan yok. Yeter ki çalışmak isteyin arkadaşlar. Sadece burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Sizler buraya geldiğiniz zaman eğer yasal değilseniz, yani işte bir şekilde gelip pasaportumu yırttım attım, işte bilmem efendime söyleyeyim Polonya vizasıyla geldim, işte turistik olarak bir şekilde vize aldım geldim Almanya. Tabii ki de sıkıntı yaşayacaksınız. İş bulmakta çok zorluk çekeceksiniz. Haklarınız yenilecek. Sizi çalıştıran insan asgari ücretin daha altına çalıştıracak. Verilmesi gereken ücretin, maaş ücretini alamayacaksınız. Zor şartlarda çalışacaksınız. 12 saat çalıştıracaklar sizi. Eğer yasalsanız bunların hiçbiri olmayacak. Doğru düzgün gelip siz de Almanya'da çalışabilirsiniz. Hayatınızı devam ettirebilirsiniz. Burada Almanya'ya geldiğiniz zaman şunu bilin. Burada sizi çuvallarla para beklemiyor. İşte ben geldim Almanya'ya, bir yıl çalıştım, gittim Türkiye'de 10 tane daire aldım, 5 tane araba aldım. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Ama Almanya size bir gelecek verecek. Doğru düzgün bir hayat sunacak size. Ekonomik özgürlük sunacak size. Çünkü ekonomisi zaten dünyanın ilklerinden birisidir. Şimdi hani her zaman bunu konuşuyoruz da işte Almancılar Türkiye'ye geldiği zaman işte bunlar Almancıdır, bunlar da işte son model arabalar, şunlar bunlar. Arkadaşlar o Almancı gurbetçilerimiz dahi sizler gibi olmuş. Zamanında gelmiş, sıkıntılara göğüs germiş, adapte olmuş, kalmış, sıkıntılara dayanmış ve en sonunda da şu an ne oluyor? Bunların meyvesini topluyor.
Şimdi onlar bunu hak ediyor arkadaşlar. Onlar bunu hak ediyor. Çünkü Almanya'da yaşayan bir insan tabii ki bu zorlukları biliyor, çekiyor, dayanıyor ve sonunda da bunun meyvesini topluyor arkadaşlar. Siz de buraya geldiğiniz zaman ilk etapta adapte olacaksınız, zorluk çekeceksiniz, sıkıntılarınız olacak ama ileride çoluk çocuğunuz için çok güzel bir gelecek vermiş olacaksınız. Çünkü Almanya'da sağlık ücretsiz, Almanya'da eğitim ücretsiz, işsiz kaldığınız zaman devlet desteği var, yoksulluk desteği var. Türkiye'de 4-5 milyon TL'lik arabaları burada eğer çalışıyorsanız çok basit şartlarla krediyle alabiliyorsunuz problemsiz olarak ki bunu zaten gurbetçilerimizde görüyorsunuz. Herhangi bir problem yaşanmıyor. Burada benim size acizane tavsiyem, her defasında tekrarlıyorum. Almanya'ya gelecekseniz muhakkak ve muhakkak yasal olmanız gerekiyor arkadaşlar. Kendinizi kullandırtmamanız gerekiyor. Yani buraya gelip Polonya vizasıyla, turistik vizayla doğru düzgün bir iş bulmanız çok zor ki bulamayacaksınız zaten. Burada kaçak bir halde çalışacaksınız. Kendinizi de kullandırtacaksınız ki oysa ki bunu her defa anlatıyoruz. Almanya'da yasal çalışmanın da arkadaşlar yolları var. Bunu her defa elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar sizlere anlatıyoruz, yol gösteriyoruz, videolarda paylaşıyoruz. Yani yasal değilseniz siz Almanya'da bir geleceğiniz dahi olmayacak. Buradan özellikle şunlara sesleniyorum. Turistik vize ile gelen arkadaşlar, Polonya vizası ile gelen arkadaşlar, sizlerin burada Almanya'da bir geleceği olmayacak. Neden olmayacak? Çünkü siz Alman devletine vergi dahi yatırmıyorsunuz. Kaçak bir şekilde çalışıyorsunuz ve zamanınız geldiği zaman vize süreniz bitiyor. Bittiği zaman ne oluyor? Kaçak kalıyorsunuz. Bir yerde yakalanacaksınız, deport edileceksiniz ve Türkiye'ye gönderileceksiniz. Ha, şunu şimdi duymaya başladım buradan. Ya Cesur Bey, iltica ederiz. Şimdi ilticaya gelelim arkadaşlar. İltica ederiz diyoruz ya. Bana diyorlar ki Cesur Bey, ilticayı tek bir kelimeyle ifade edebilir misin? Diyorum ki sevdiklerini silmektir. Biraz daha açayım, sokak tabiriyle anlatayım. İltica eden bir arkadaşın şunu düşünmesi lazım. Anam var, babam var, sevdiklerim var Türkiye'de. Ben iltica ettiğim zaman uzun bir zaman bir de Türkiye'ye dönemeyeceğim. İltica ettiğin şu an 50 tane evrak istiyorlar sizden. Bunları ispat etmeniz gerekiyor. Yoksa işte ben gittim iltica ettim. Ya işte ekonomik durumum çok kötü, beni asıyorlar. Bana şöyle yapıyorlar, bana böyle yapıyorlar. Haklarım elinden alınıyor. Bunları ispat edeceksiniz artık. Öyle bir dünya yok artık. Bunları ispat edeceksiniz. Zaten iltica ile ilgili biliyorsunuz Almanya çalkalanıyor. Şunu diyorlar işte Afrika'ya göndereceğiz. Yok bilmem nereye göndereceğiz. İşte iltica ile ilgili bazı ülkeleri listeden çıkartalım. Yani kötü haberler var ilticaya başvuracak, yani bu düşünceye sahip olan insanlara. Onun için hiçbir zaman ilticayı tavsiye etmedim ve etmiyorum. Kesinlikle bu konularda da hiçbir şekilde hiç kimseye de yardımcı olmuyorum. Çünkü İltica eden bir insan sevdiklerin yanına gidemeyecek arkadaşlar. Bir şey olduğu zaman Türkiye'ye dönemeyeceksiniz. Ta ki Türkiye'ye ne zaman döneceksiniz biliyor musunuz? Türkiye'ye döndüğünüz zaman şu zaman olacak. Almanya'da süresiz oturma izni aldığınız zaman. Şimdi bazı arkadaşlarımız şunu da söylüyor. Ya Cesur Bey şu oturum izni aldı ama süresiz değildi. Gitti Türkiye'ye geldi. Gitti geldi ama sizi ihbar ederlerse ve Alman devletinin, Alman hükümetinin, Alman göç dairesinin bundan haberi olursa elinizdeki oturma izni iptal edilecek ve siz tekrar Türkiye'ye gönderileceksiniz, bilesiniz. Ve sizi de ihbar eden en yakınınızdaki insan olacak, haberiniz olsun. Çünkü burada böyle işte çekememe durumu oluyor, bazen şu oluyor, bazen bu oluyor. Onun için ilticaya dikkat ediyoruz. Kesinlikle bu düşünceyi aklımızdan çıkartıyoruz. Yine diyorum, her defa söylüyorum. Yani bu Almanya'da çalışmanın yasal yolları var arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar her videoda zaten anlatıyoruz. Bu videoyu izleyen arkadaşlar da şimdi diyecek ki yasal yolunu anlat. Bundan önceki videolar var. Yani yaklaşık orada 50 tane video var arkadaşlar. Girip izlerseniz ne söylemek istediğimi zaten anlayacaksınız. Yasal yollar nedir? Ne yapabiliriz? Ne edebiliriz? Bunları göreceksiniz, bileceksiniz, duyacaksınız. Amacımız şu olacak. Almanya'da çalışmak istiyorsak, Almanya'da yasal kalmak istiyorsak sadece amacımız şu olacak. Biz yasal olarak Almanya'da çalışacağız. Yasal olarak hayatımızı devam ettireceğiz ve yasal oturma iznimizi alacağız. Ve bundan sonra çoluğumuz, çocuğumuz aile birleşiminden yararlanabilir, Almanya'ya gelebilir, Almanya'da problemsiz onlar da yaşayabilir, eğitimini alabilir. Burada belki sizin zorluğunuz olacak. İşte diyoruz ya, geldiniz, adapte olma dönemi var, işte ayakta tutunma dönemi. Önce ayağımız bir yere basacak. Ondan sonra evet çocuğumuz için, çoluğumuz için, ailemiz için evet bir gelecek sunmuş olacaksınız. Bana her zaman şunu söylüyorum. Cesur Bey, Almanya'ya geldiğimiz zaman ne bizi bekliyor? Sadece şunu söylüyorum. Bir gelecek bekliyor. Belki senin için, belki geçtir işte 50 yaşın var, 40 yaşın var, 45 yaşın var. Belki diyorum hani belki sen istediğin bir geleceği elde edemeyeceksin ama çocukların istediği geleceği elde edecek arkadaşlar. Onun için şunlara asla ve asla kulak asmayın. Almanya bitmiştir, Almanya yoktur, Almanya yoksuldur, Almanya tükenmiştir, aman gelme işsizliktir. Bunları dinlemeyin. Bunları dinlemeyin. Yasal gelebiliyorsanız, yasal Almanya'da çalışabiliyorsanız evet gelebilirsiniz, çalışabilirsiniz. Ama yasal değilseniz, işte bir şekilde işte şu vizeyle bu vizeyle Almanya'da gelip yaşayacağım diyorsanız o zaman zorluklara hazır olacaksınız arkadaşlar. Hem de öyle bir zorluklar sizi bekliyor ki haklarınız yenilecek, çok büyük sıkıntılar yaşayacaksınız. Belki psikolojiniz bile alt üst olacak. Buradan bu şekilde gelip Türkiye'ye dönen sayısız insan gördüm.
Dayanamadım diyor Cesur abi, dayanamadım, geri döndüm. Sayısız insan gördüm. Siz bu sayısız insanlardan olmayın. Yasal yaşayın, yasal kalın. Alman hükümetine bir vergi ödeyin ki en azından ileride bunun bir faydasını göresiniz arkadaşlar. Yani kaçak çalışmanın bir sonu yok. İlticayı da tavsiye etmiyorum. Bizleri dinlediğiniz için, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.